Merhaba sevgili izleyiciler. Şu an valilik önündeyiz. Milli İrade Meydanı'ndayız. Artvin Gazeteciler Derneği'nin kuruluşunun 9. yıl dönümü için dernek üyeleri Atatürk büstüne çelenk bırakacak birazdan. Töreni hep birlikte izliyoruz.
Değerli arkadaşlar, bugün 19 Mayıs 2021. Bugün biz iki bayramımızı birden kutlayacağız. Bir tanesi 19 Mayıs 1919 Atatürk'ün Samsun'a çıkışı ve bağımsızlık meşalesini yakışının 102. yılını. Diğer taraftan Artvin Faal Gazeteciler Derneği'nin kuruluşunun bugün 9. yılı. Bu iki bayramı birlikte kutlayacağız. Bu arada eski başkanlarımızdan İsmet Başar'ın da doğum günü 19 Mayıs. Efendim doğum gününü de kutluyoruz. Kutlamaya başlamadan önce bir çelengimizi alalım. Çelengimizi koyalım efendim. Evet arkadaşlar, başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bu vatanı bize canları pahasına armağan eden Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarını ve Kurtuluş Savaşı'nı 15 Mayıs 1915 yılında 1919 yılında Yunan'a sıktığı kurşunla başlatan gazeteci meslektaşımız, büyüğümüz Hasan Tahsin ve tüm basın şehitlerimizi saygıyla anıyor ve bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ardından İstiklal Marşı'nı beraber okuyacağız. Arkadaşlar ses veriyorum. Korkma, korkma sönmez bu şafaklarda yüzer al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten son ocak, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehre Ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, hakka tapan milletimiz. Ben bir konuşma hazırladım ama konuşmayı ben sadece yapıp gitmek istemiyorum. Kurucu başkanımızdan, eski başkanımızdan da birkaç cümle isteyeceğim. Evet, bugün burada bizler iki bayramı birden kutluyoruz. Bir tanesi ve en önemlisi Atatürk'ün silah arkadaşları ile birlikte 102 yıl önce Samsun'a çıkarak yaktığı bağımsızlık bayramı olan 19 Mayıs 1919 meşalesidir. Diğeri ise Artvin Faal Gazeteciler Derneği'nin kuruluşunun 9. yılını kutluyoruz. 1914-18 yılları arasında 4 yıl süren Birinci Dünya Savaşı, Almanya ile birlikte savaşı kaybeden ittifak devletleri arasında Osmanlı İmparatorluğu da vardı. Emperyalist sömürgeci itilaf devletleri Anadolu'yu aralarında bölüşmüş ve işgal etmişlerdir. 18 Mart 1915 yılında Çanakkale'den geçemeyenler, 30 Ekim 1918 Saray ile İtilaf Devletleri arasında yapılan Mondros Teslimiyet Anlaşması sonrası elini kolunu sallayarak İstanbul Boğazı'na girmiş ve sarayın karşısında demirlemişlerdi. Mondros Mütarekesi ya da Mondros Ateşkes Anlaşması toplam 25 maddeden oluşmuştur. Antlaşma Osmanlı Devleti'nin etki alanını kısıtlamış, yer alan hükümler gereğince Osmanlı İmparatorluğu fiilen yok sayılmış, geriye tamamen savunmasız bir Anadolu kalmıştır. Mondros Ateşkes Anlaşması barış antlaşması değil, bir işgal planı olarak nitelendirilebilir. 3 maddesi ise, evet 25 maddenin özeti aslında dedik. Birinci maddesinde yer alan Çanakkale ve İstanbul Boğazları'nın açılmasıyla Karadeniz istihkamlarının İtilaf Devletleri tarafından işgali sağlanacaktır. Birinci maddesi Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan bahsediyoruz. Beşinci maddesinde hudutların korunması ile iç asayişin temini haricinde Osmanlı ordusu derhal terhis edilecek. Bu ne demek? Ordunuz yok demek. İşte Atatürk'ün gençliğe hitabesinin içerisinde yer alan orduları dağıtılmış, tersanelerine girilmiş, vatanın her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir cümlesinin maddesi o. Yedinci maddesi var ki İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilirler. Mustafa Kemal bundan tam 103 sene önce 13 Kasım 1918'de Adana'dan İstanbul'a geliyor. Mondros Teslimiyet Anlaşması'nı tanımamış Mustafa Kemal. İskenderun İskenderun'u işgal etmek isteyen Fransız ve İngilizlere ateş emri vermişti. Sadrazam ve saray ile telgraf safhası yapılmış, Mondros'un aldatıcı hükümlerin ülkenin işgaline yol açacağını söylemişti. Hatta bu gidişle Osmanlı hükümetinin de Britanya'nın belirleyeceğini vurgulamıştı. Saray ve sadrazam panikledi. Hemen Yıldırım Orduları grubunu dağıttılar. Mustafa Kemal'i görevden aldılar. Derhal İstanbul'a çağırdılar. Mustafa Kemal 13 Kasım 1918'de trenle Haydarpaşa'ya geliyor. Aynı gün 61 parça düşman gemisi İstanbul işgal ediyor. İstanbul Boğazı'nı işgal ediyor. Boğaz'ın lacivert sularına kara bir kabus gibi çöküyorlar. Onların geçişini Haydarpaşa'da bekleyen Mustafa Kemal ancak öğlenden sonra Kartal İstimbotu ile Galata'ya geçebildi. Yaveri Cevat Abbas ile birlikte Kartal İstimbotu'nda zırhlıların arasından geçerken Mustafa Kemal gemilere bakıp o tarihi sözünü söyledi. Geldikleri gibi giderler. Mustafa Kemal o zaman 37 yaşında tüm generallere yükselmiş genç bir subaydır. Ve bu rütbedeyken de 8 Temmuz 1919 yılında askerlikten istifa ediyor. Bu sözün altında Mustafa Kemal'in milli mücadele azmi ve kararlılığı vardır. Şimdi biz gazetecileri yakından ilgilendiren bölüme geçelim. Artvin Faal Gazeteciler Derneği 19 Mayıs 2012 yılında kuruldu. Kuruluş felsefesinde Mustafa Kemal'in Hakimiyeti Milliye gazetesinin anlayışı vardır. Kurucu başkanlığını Yaşar Kars'ın yaptığı Afkat bugün 9. yaşını kutlamaktadır. Kurucu başkan gazeteci yazar Yaşar Kars'tan sonra İsmet Başar başkanlık yapmış ve ardından 3. başkan olarak gazeteci Turan Şentürk başkanlığını yapmaktadır. Bizim derneğimizde bir dönem gazetecilik başkanlık vardır. Evet, gerçekten zor bir dönemdeyiz. Gerçek gazeteciliğin giderek zorlaşması, gerek pandemi gerekse mesleki zorluklar gazetecileri yormaktadır. Ancak Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'nda verdiği dönemde bile gazete çıkarmış olması gerçekten hepimizin dikkatini çekmeye yetiyor. Bu vesileyle 15 Mayıs 1919'da Kurtuluş Savaşı'nın ilk kurşununu düşmanın alnına sıkan gazeteci Hasan Tahsin'i gerçek adıyla Osman Nevres'i rahmetle anıyorum. Evet, son olarak diyoruz ki Hakimiyeti Milliye Sivas Kongresi'nden sonra Milli Mücadele Hareketi'nin yayın organı olarak o zaman görev yapmış ve 1500 adet falan basılmıştır. Sözlerimi burada noktalarken ben tüm gazeteci arkadaşlarımın görevlerinde başarılar diliyorum. 19 Mayıs 1919 Gençlik ve Spor Bayramı, Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramı hepimize kutlu olsun diyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Teşekkür ederim katılımınızdan dolayı.
Artvin'de yerel market, Kültür Market. Zengin ürün çeşitliliğiyle ve her bütçeye uygun fiyat avantajlarıyla Artvin halkının hizmetinde.
Kaliteli ürünlerimiz Kültür Market güvencesiyle daima siz değerli müşterilerimize sunulmaktadır. Kültür Market, Ceyhun Yılmaz. Adres: Çarşı Mahallesi, Sabit Osman Avcı Caddesi, Kültür Sokak. Telefon 0542 331 67 84 Artvin.
Sevgili izleyiciler, Artvin Faal Gazeteciler Derneği kurucu başkanı Yaşar Karsu yanımızda. Bugüne dair neler söylemek istersiniz?
Vallahi az önce zaten Sami Bey günün anlamını yapmış olduğu konuşmayla özetledi. Ben de birkaç şey söyleyeyim. 9 yıl önce işte Artvin'de gerçekten sahada olan, ayrıca işte şairlerin, ozanların da örgütlenebileceği, fotoğraf sanatçılarının da fotoğrafçılıkla uğraşan kişilerin de örgütlenebileceği bir dernek kurduk. Bunun tabii kuruluş amacı tüzüğünde yazdığı gibi bizim kuruluş tarihinden de anlaşılacağı üzere 19 Mayıs'ı seçmemizin bir nedeni vardı. O da bu derneğin kırmızı çizgilerinin ne olduğunun mesajını vermek. Dolayısıyla bugün hem Büyük Önder Atatürk ve silah arkadaşlarının 102 yıl önce ilk adımı Samsun'a atarak başlatmış olduğu kurtuluş mücadelesinin kıvancını yaşıyoruz. Bir de derneğimizin kuruluş gününün mutluluğunu yaşıyoruz. Umarım önümüzdeki yıl bu salgın süreci normale döner ve çok görkemli bir kutlama etkinliğiyle derneğimizin 10. yılını kutlarız. Bunu amaçlıyoruz. Şu an biraz uykudayız çünkü ne yazık ki şartlar böyle gerektiriyor. Ben buradan bütün Türk milletinin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Bir dönem başkanlık kuralı her yerde keşke olsa, herkes bir dönem en az yapıp ondan sonra ara verip gerekirse sonradan yine yapanlar olsa. Biz demokrasinin olmazsa olmazları basın ve medya sektörüdür. Bu sektördeki bütün emektar arkadaşlarımızın özellikle de Artvin Faal Gazeteciler Derneği'nde kurucuları veya mevcut yöneticileri, gelecekte yönetime girecek arkadaşlar veya üye olacak arkadaşlar, bu dernek özel ve güzel bir tarihte kuruldu. Bizim de şahsım olarak söylüyorum, yani aslında bir özelliği yok ama doğum günüme rastlaması da ayrı bir onur ve gururdur. 19 Mayıs 2012 yılında kurulan Artvin Faal Gazeteciler Derneği Artvin ve ilçelerine hitap eden bir dernektir. Bütün ilçelerinden üyeleri ve yöneticileri vardır. Bugün pandemi kuralları çerçevesinde biz de uymak zorundayız diye başkanımız da biraz yaşlı olduğu için kendine burada sağlıklı ömürler de diliyoruz. Bugün katılamadı ancak biz her yıl mutlaka, özellikle de gelecek yıl 10. yılımız olacağı için pandemi de bitmiş olursa güzel görkemli bir etkinlik yaparak hizmetimize ve basın emekçiliğimize devam edeceğiz. Bu konuda bütün basın emekçi arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Artvin Faal Gazeteciler Derneği kurucu üyeleri olarak bu derneğin kurulmasında katkı sunduğum için çok gururluyum. Hele de 19 Mayıs'ta Atatürk'ümüzün Cumhuriyeti'nin kuruluşunda meşalesini yaktığı günde bugün Atatürk anıtına gelip minnettarlığımızı sunuyoruz hep beraber. Gazeteciler biliyorsun ilk Kurtuluş Savaşı'nı başlatan Hasan Tahsin'dir. Bu anlamda ruhu şad olsun diyorum. Biz Artvin yerel basın olarak büyük bir mücadele veriyoruz. Toplumun sesi oluyoruz ve yerel medyada hem ulusalda, görselde, yazılıda, sesli medyada varız. Biz bu anlamda Artvin Faal Gazeteciler Derneği olarak biz gazeteci yetiştirmek için Artvin'de bir çalışma yaptık dernek olarak. Ayhan Şahenk Lisesi'nde gazetecilik bölümünün açılmasını sağladık. Şu anda bizi kameraya alan stajyer öğrencimizdir. Ne mutlu ki öyle bir bölümü açılmasına meslek olarak erbaplarıyla, gençlerle bir arada olmaktan, 19 Mayıs'ta bir arada olmaktan çok mutluyum. Ama yapacak çok işimiz var. Gazeteciler olarak biz Artvin'de kamunun ortak sesiyiz. Bu anlamda bayramı kutluyoruz ve kuruluş yıl dönümümüzde birlikte olduğumuzdan dolayı meslektaşlarımızla hem dayanışma içinde bu özel günde birlikteyiz. Teşekkür ediyorum.
Şimdi pandemi dolayısıyla gerçekten zor günler yaşıyor basın, yerel basın olsun.
Evet.
Siz bu zor dönemde Artvinli TV'yi açtınız, internet üzerinden yayın yapan.
Evet, YouTube'dan, evet.
Evet, Artvinli TV ile ilgili neler söylersiniz? Amacınız nedir? Nasıl yaşayacak? Destek bekliyor musunuz? İnsanlara ne mesaj veriyorsunuz?
Evet, Artvinli TV olarak bir kadın girişimci olarak kurdum ben. Medyadan geliyorum biliyorsunuz, medya sektöründen emekliyim. Ben Artvin'in ortak sesi olmak için her kesimin, dezavantajlı grupların, kadınların, gençlerin, engellilerin, yaşlıların artı diye kamunun yaptığı hizmetleri yansıtmak için bilinirliği. Çünkü medya dediğinizde bir içerik üretiyorsunuz, paylaşıyorsunuz, insanlar haberdar oluyor. Artvin bir haberdar. Çünkü erişim, ulaşım sıkıntı, ilçeler aramızda mesafelerimiz var. Ben Artvinli TV olarak, kadın girişimci olarak gurur duyuyorum.
Bu ekonomik kriz nedeniyle de olsa Allah bana nasip etti, aktive ettik biz ve Artvin'de Yeşil Perde teknolojisiyle şu anda stüdyo kurduk. Birçok insanı iş istihdam alanı sağladık ve bizim aynı zamanda Artvinli TV bizim gazetecilerin aynı uygulama okuludur. Uygulama okulunda burada arkadaşlarla bir tecrübelerimizi aktarıyoruz ama biz Artvin halkından, Artvin siyasetinden, Artvin esnaflarından, Artvin STK'larından gerekli ilgi ve desteği sağlamalarını ve Artvinli medyanın bulunduğu noktadan daha yukarıya çıkmasını biz sosyal medya aracılığıyla yayın yapıyoruz. YouTube, Facebook veya Instagram'da. Ama ki niye Artvin'in televizyonu olmayan bir il? Uydudan niye yayın yapmayalım? O aşamaya niye gelmeyelim? Yıllardır bu konuda mücadele veriyoruz. Basında yatırım yapmak pahalı iş. Bunu sürdürmek ekip işi. Yürekli arkadaşlarımızla bu hizmeti yapacağız. Artvin Medya olarak Artvinliler bizi izlemeye devam etsin.
Ulusal bazda yayın yapmak çok zor.
Evet.
Bölgesel yayın yapan televizyonlar kapandı. İsmini vermek istemiyorum. Üzücü bir şey tabii ki. Aslında Artvin'in vizyonu yok. Vizyon ne? İşte görüntü. Yani o zaman Artvinli TV bunu yani başarabilir.
Evet.
Yeter ki bu halkın da desteği olsun.
Evet, şu anda Artvinli TV güçlerini birleştirdi Rize TV ile ortak yayınlara geçeceğiz.
Hı hı.
Karadeniz'de ses olacağız. Rize'dekini de biz burada yayınlayacağız. Hani evet, gerçekten işbirliği, güç birliği yapınca başaramayacağımız bir şey yok.
Başka çare yok zaten. El ele vereceğiz.
Ben inanıyorum. Hedefimiz çok büyük.
Öncelikle bu camiada olmaktan çok mutluyum, gururluyum. Beni bu camiaya teşvik eden basın mensubu arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Artvin Borçka Yeni Çağ Gazetesi temsilcisiyim. Haber yapmaya çalışıyorum. Haberci arkadaşlarıma, siz değerli arkadaşlarım gibi haber yapmak için daha yetişiyorum, daha yeniyim. Güzel şeyler, yani elimden geldiğince haber yapmayı seviyorum.
Ama buraya yetiştiniz ya.
Resim çekmeyi, röportaj yapmayı çok seviyorum. Mesleğimi seviyorum.
Evet.
Artvin'i ilçeleri dahil bütün illerde daha iyi tanıtmak için elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Bize başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet.
Hepinize başarılar diliyorum. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Evet. Artvin Faal Gazeteciler Derneği'ne de üyesiniz. Biliniz yani. O konuda <laughs> yapılacak.
Henüz üyem yapıldı mı acaba bilmiyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki. Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
Başarılar diliyorum.
Evet. Bakın 19 Mayıs'lar eskiden gençlerin stadyumlarda gösteri yaptığı, Atatürk'ün ruhunun yaşatıldığı, Cumhuriyet'in ruhunun yaşatıldığı çok güzel etkinliklerle kutlanırdı ve yaşanırdı. Şimdi ben bu sabah çok üzüldüm, çok çok üzüldüm. Ben 3 dakika söylüyorum, 3 dakika da olmayabilir yani. Saygı duruşu, İstiklal Marşı'nın okunuşu banttan ve Gidiş. Çok çok üzüldüm. Ve bir tane çelenk.
En azından biz canlı okuduk yani.
Ya biz zaten hep canlı okuyoruz. İstiklal Marşımız da canlıdır, saygı duruşumuz da candandır. Dolayısıyla ben duygularımı aktardım, tekrar edeyim. 2012, 2011, 2013 yıllarında FETÖ, yani ülkenin o her tarafına sızmış olan FETÖ bazı şeyleri dikte etti. Yani mesela şu çelenk meselesini. Vay efendim çelenkler, hatta çelenk konulmasını istemiyorlar. Çünkü Atatürk'ü itibarsızlaştırmak istiyorlar. Ve bunu o zaman uygulattılar. Şimdi FETÖ ile mücadele ediyoruz. O zaman o uygulamalarını ortadan kaldırmak için biz tekrar çelenklerimizi lütfen koyalım. Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti dışında hiçbir parti çelenk koymuyor. Ya ben şaşkınlık içindeyim. Milliyiz, yerliyiz diyen partiler. Siz niye koymuyorsunuz ya şu çelenginizi? 19 Mayıs'ta koymayacaksınız. Cumhuriyet Bayramı'nda çelenk koymayacaksınız. Diğer milli bayramlarda koymayacaksınız. Yahu çelenkleriniz beş parmak toz bağladı ya. Niye var o çelenkler? Günah mı? Niye bırakmıyorsunuz siz bu çelenkleri? Evet, birazdan Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Atatürk Düşünce Derneği çelenk sunacaklar Atatürk anıtına. Bu çok güzel bir şey değil mi? Peki diğer partiler, ismini vermek istemiyorum ya, tamamı. Siz niye çelenk koymuyorsunuz? STK'lar, siz Artvin Valiliği koymuyor. Belediye koymuyor. Belediye ne zaman koyacak? Belediyenin ilk doğduğu tarihte mi koyacak? Başka koyamaz mı belediye yani çelengini? 19 Mayıs'ta belediye neden çelenk koyamazsın ki? Valilik niye koyamazsın ki? Burada yasak nerede? Kanunun bir yasak mı var? Türkiye Cumhuriyeti artık kanunlarla yönetilmiyor. Sıkıntı burada. Genelgelerle yönetiliyor. Genelgeler hukuk devletlerinde en son acil çareler için kullanılır. Bu yüzden yine söylüyorum. Mücadele edeceğim tek başıma da olsam. Bu çelenk programlarının en azından genişletilerek ruhen, kalben sunulmasını ve kutlanmasını istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.